Bu videoda arkadaşımı bildiğim 3 farklı kütüphaneye götüreceğim ve beraber ders çalışacağız. Bu kütüphanelerden 2 tanesinin puanı çok yüksekken bir tanesinin puanı çok düşük. Hatta İstanbul'daki en düşük puanlı kütüphanelerden. Arkadaşım da hangisinin düşük puanlı olduğunu bilmiyor. O zaman fazla vakit kaybetmeden ilk kütüphanemiz için Kağıthane'ye doğru yola çıkalım. İlk yer için yorucu ve kötü bir M7 deneyiminden sonra Kağıthane durağında iniyoruz. İndikten sonra kütüphanenin duraktan sadece 3 dakika uzaklıkta olduğunu görüyoruz ama
Ben buraya girmem.
kütüphanenin içerisinde kimsenin olmadığını görüyoruz. Ayrıca kütüphanenin yakında aktif olarak kullanılan bir cami var ve işletmelerle dolu hareketli bir sokak üzerinde. O kaotik ortam bizi biraz değişik hissettirse de ve neden bunu yaptığımızı bize birçok kez sorgulatsa da en azından girip bir denemeye karar veriyoruz. Kütüphane kullanabiliyor muyuz? Erkek ve kızlar ayrı mı çalışıyor? Beraber çalışamayacağız yani. Neden böyle bir kural var?
Komaya girdim.
Gördüğünüz gibi burada kütüphaneden çıktıktan sonra birkaç dakika boyunca şaşkınca geziyoruz ve yaşadıklarımızı hazmetmeye çalışıyoruz.
Hala benim şaşkınlığım bitmedi bu arada.
Az önceki deneyimden sonra keşke makyaj falan yapmasaydım, belki beni erkek sanarlardı. Onu ayırt edebileceklerini sanmıyorum. <laughs> Ve birlikte çalışabilirdik.
Yani yapacak bir şey yok.
Şimdi bu deneyimimizden bahsedecek olursak içeride görevliler dışında kimse yoktu. Az önce gördüğünüz o kütüphanenin kuralını ve adamın eğitim sistemi hakkındaki düşüncelerini öğrendikten sonra içeriye girmemeye karar verdik. Çünkü orada bulunsak kendimizi rahat ve açıkçası güvende hissedemeyecektik. Biz vazgeçtikten sonra adam bize çay falan ikram edebileceğini söyleyip gözlerin önündeki girişte, yani çalışma alanı olmayan kapının dibinde erkek kız beraber çalışabileceğimizi söyledi. Yani o bizi izlerken erkek kız beraber oturabilecekmişiz. Biz de bu garip teklifi tabii ki kabul etmedik. <laughs> Çok da duymamış gibi yaparak oradan çıktık. Biraz kütüphaneden genelce bahsedecek olursak ne kadar içerisini çok deneyimleyemesek de pek konforlu gözüktüğü söylenemezdi. Dışarısı çok gürültülüydü. Bu yüzden oradaki yüksek sesle alakalı kötü yorumların doğru olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca görevlilerin sesli bir şekilde konuşup onlara uyaran insanlara karşı üste çıkmaya çalıştığı, prizlerin çalışmadığı ve tuvaletlerin temiz olmadığıyla alakalı yorumlar da ne kadar biz bunları deneyimleyemesek de bana çok gerçek değilmiş gibi gelmiyor. Biz öğlen 1.30 gibi kütüphaneye gitmiştik ve açıktı. Ama yorumlarında kütüphanenin gösterilen çalışma saatinden, yani sabah 10'dan daha geç açıldığını, hatta 12'ye kadar bekleyip yine de açılmadığını ve erken kapandığını belirtenler de var. Sanırım tek artısı ulaşımı olabilir. Kağıthane metrosuna çok yakın. Ama onun dışında benim hiçbir zaman ders çalışmak için uğrayacağım bir yer olmaz. Çok zorda kalsam dışarıda ders çalışmayı tercih ederim. Evet, burası böyle.
Şu an aklında bir fikir var mı? Sence hangisi düşük puanlı? Daha iki tanesine gitmedik ama.
Yine de çözdüm gibi.
Hemen emin konuşma. Belki çok iyiydi ama giremedik bile.
Doğru yani. Yapacak bir şey yok.
Diğerlerine göre öyle karar verirsin.
Tamam.
Hızlıca oradan ayrılıp arkadaşımın İTÜ'nün Maçka kampüsündeki kütüphanesine götürüyorum. Oraya gitmek gerçekten çok huzurlu. Özellikle Maçka Parkı'nın etrafında dolaşmak ve Kedili Park'tan geçmek bayağı iyi hissettiren şeyler. Ulaşım yine kolay. Osman Bey metrodan indikten sonra yaklaşık 15 dakika falan yürüyorsun ve dediğim gibi bayağı huzurlu bir yürüyüş oluyor. İTÜ'nün Maçka binası da mimari olarak İTÜ'nün en iyi kampüslerinden birisi. Biz de oranın bahçesinde önce biraz bir şey atıştırdıktan sonra binanın içindeki kütüphaneye doğru çalışmaya geçiyoruz. Girince ilk dikkatimi çeken şey her yerde asılı olan kütüphane çalışma saatleri oluyor. 8.30 ve 16.45 bence bayağı erken kapanan bir yer. Okul sonrası oraya ders çalışmaya gidilmez. Çünkü okul bitiş saatinde kütüphane kapanıyor. Boş bir günde sabahtan gidersen 8 saatten fazla orada kalabiliyorsun. Ama bence kütüphanelerin çok da erken kapanmaması gerekiyor. Hemen eşyalarımızı yerleştirip çalışmaya başlıyoruz. Her masada çalışan prizleri var ve aynı zamanda masa lambası ve çalışan bir wifi var. Ortam da bayağı iyi, sadece üst katlarına çıkmak yasakmış. Yani kütüphanenin yarım bir katı daha var üstte. Ama oraya sadece oradaki hocalar falan çıkabiliyormuş. Ben denedim ve beni oradan indirdiler. Biraz kötü bir deneyim oldu. Onun dışında gayet huzurluydu. Bir tane kütüphane görevlisi var ve kütüphane kurallarına uygun bir şekilde sessiz ilerleyen bir süreçti. Dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek de yasak. Ya benim için çok iyi olmayan bir şey. Çünkü ben kahvemle ders çalışmayı seven birisiyim ama bir yandan da mantıklı. Bu genel kütüphane kuralı zaten. Yiyecek ve içecek sokmamak gerekiyor. Sessizliği bozmamak için ve diğerlerini rahatsız etmemek için. Bu biraz modumuzu yükselten deneyimden sonra hemen teleferiğe atlayıp karşıdaki İTÜ'nün Taşkışla kampüsüne geçiyoruz. Burada da arkadaşımı Taşkışla'nın kütüphanesine götürüyorum.
Maçka kütüphanesini beğendin mi?
Çok beğendim.
Kaç verirsin 5 üzerinden?
Ve küçüktü gerçi biraz.
Ve içeride bir şey yiyemiyorsun.
Evet, o kötü, o kötü.
Yani puan?
4-9.
İTÜ'nün Taşkışla kampüsü yani Mimarlık Fakültesi gerçekten İTÜ'de takılabileceğiniz en iyi yer. Eğer bir gün İTÜ okul gezisine gelecekseniz mutlaka buraya da gidin. Orta bahçesi aşırı iyi. Her yerinde oturup ders çalışabileceğiniz yerler var ve özel olarak da bir kütüphanesi de var. Konumu zaten mükemmel. Çatısına çıkarsanız manzarası da çok iyi. Ders aralarında sizi bayağı mutlu edebilecek bir yer. Şu anda da oradayım zaten. Her neyse, amacımız kütüphanesine bakmaktı. Bu yüzden bizi dersten uzaklaştıracak her şeyden uzaklaşıp kütüphanesinin sonunda geçiyoruz. Bu biraz zor oluyor bizim için. Kütüphanesi çok da büyük değil ama iki katlı ve üst katına çıkmamıza izin veriyorlar. Her masada çalışan bir priz var ve internet bağlantısı da var. Üst katı gayet iyiydi. Zaten kimse yoktu ve sadece ikimize özel bir yermiş gibi orada takılıp ders çalıştık. Oranın tek sorunu Tam olarak yanında biraz sıkıntılı ışıkların bulunduğu bir cadde var ve arada çok fazla trafik sesi gelebiliyor. Özellikle ambulanslar falan geçerken ve öyle bir şey geçmese bile İstanbul'daki herhangi bir kırmızı ışıkta çıkan ses kirliliği direkt kütüphaneye geliyor. Camlar da genelde açık olduğu için bu kadar caddenin dibinde konumlanmış bir kütüphane biraz sıkıntı çıkarabilir. Ama kısa sürede geçen sesler bunlar. Sürekli sizi rahatsız eden bir ses yok. Biraz da şansa bağlı geliyor. Yine de Taşkışla'nın çok daha izole tarafları varken ve caddeye daha uzak bir sürü yeri varken kütüphanesinin orada olması birazcık saçma olmuş. Buranın da çalışma saatleri Maçka Kütüphanesi ile aynı. 16.45'te kapanıyor. Bu da yine erken. Öyle sonra oradan da çıkıp biraz daha terasında takılıyoruz ve günü tamamlıyoruz. Evet, şimdi Ece yanımda ve ona o soruyu soracağız şimdi. Bu mikrofon farz et. Sence hangisi düşük puanlıydı?
Taşkışla.
Maalesef cevabımız Kağıthane Kütüphanesi'ydi.
Girmeyi reddettiğim için pek anlamadım iyi mi kötü mü.
Yani evet, oraya giremedik ama kim baksa uzaktan böyle fotoğraflarını göstersek, hatta fotoğraflarını göstermeden sadece buranın isimlerini okusak bile bence birçok kişi tahmin ederdi. Ece Özsu başarısız oldu. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serinin devamını da çekebiliriz bu arada. Bence gayet eğlenceli. Belki başkasıyla çekerim, bilmiyorum. Daha eğlenceli biriyle. Öyle. Videoyu beğenip abone olsunlar desinler.
Videoyu <laughs> beğenip
Videoyu beğenip abone olup yorum yaparsanız sevinirim.
Tamam, ben diyeceğim.
Hoşçakalın.
Ben diyeceğim. Videoyu beğenip abone olun ve yorum yapın arkadaşlar lütfen.